Köpek geldiğinde bayağı kötü durumdaydı. Sırt kısmında ve yüz kısmında bayağı ödem var. Zaten yüzünde darbe kısmı da var. Bir gözü o yüzden de şiş görünüyor ama diğer gözü önceden de kötüymüş.
Hı hı.
Dün bir şey yiyip içmiyordu. Çok böyle keyifsizdi falan ama bugün iyiyiz. Gezdik falan, bayağı dışarı çıkıyor.
Çok güzel. Sevindirici haber.
Evet.
Gerçekten kendisinde de görünüyor zaten şu an toparlanmış bir şekilde.
Hı hı.
Yalnız yani bu yaşanan olay gerçekten üzücü ve vahşet.
Çok üzücü.
Hani insan nasıl böyle bir cana böyle acımasızca.
Evet. Evet. Çok yavaş bir köpek zaten. Hiç kendini savunabilecek bir köpek değil.
Hı hı.
Bayağı da yaşı varmış. Sanıyorum 10 yıldan fazladır onlar bakıyormuş.
Oo.
Bayağı yaşlı bir köpek. Biz baktık iyiydi. Çok az bir kan kaybetmiş. Zaten olduğu yerde de görünüyor. Arabanın altına saklanmış. Oraya akmış bayağı kan. Ama bugün daha <laughs> bugün ben de mutluyum onu böyle gördüğüm için.
Bu veterinerlik hizmetleriyle ilgili eğer siz de destek ya da isterseniz belediyemiz tarafından veterinerlik hizmetinde de destek sağlayabiliriz.
Hı hı.
Yani siz de aklınızda olsun.
Tamam, teşekkür ederiz.
Olur da öyle bir durum olursa tabii sizden devam ediyorsa ayrı konu ama bizden de bir destek noktasında gerek duyulursa da isterseniz yanınızdayız yani.
Hı hı. Hı hı. Teşekkür ederiz. Değil mi? Hı?
Çok masum yani. Bir de hala böyle o şeyin o günkü o felaketin şeyi var.
Korkak.
Psikolojik olarak üzerinde var. Şimdi hissediliyor yani o korkuyu yaşıyor, o kaygıyı yaşıyor. Dediğim gibi bizim veterinerlik hizmetlerinde bir destek gereksinim olursa ya da isterseniz biz her zaman yanınızdayız.
Ederim. Hı hı. Hı hı. Tamam, teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.